Evet, selam dostlar. Denizin ortasından hepinize merhaba. Bugün kanoyla gün batımı çekiyoruz. Hava yavaştan batacak. Çok güzel bir ambiyansın eşliğinde güneşi denizden batıracağız bugün. Yanımda Beytullah kardeşim var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an denizin ortasında güzel bir soğuk içecek içeceğiz. Arkadaşlar efsane. Sessizlik. Ötesi yok. Bizim Ahmetcan değil mi?
He, onu diyecektim de.
Evet, Eren de öğrendi. Gidiyor. Dur, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sağ yap. Aynen aynen aynen. Çok iyi. Bas şimdi. Bas şimdi. Çok batırmana gerek yok kanka. Mantık aslında çok batırmak değil. Fena yorulduk arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat 40 dakikaya gün batacak. Ve biz de yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Sessizlik. Şu sessizlik her şeye bedel arkadaşlar. İyi ki Karadeniz, iyi ki Ünye. Oo.
Nasıl? Bende bugün bir ağırlık var. Bende bugün ciddi anlamda bir yeteneksizlik var. Şunu bile açamıyorum şu anda. Açamıyorum. Açtım.
Bura ne kadardır sence? Kaç metredir?
Bura mı? 4-4,5 metre falan var.
Şu kürek 2 metre var.
Açursun da küreğimi. Bir de onu almaya iner şimdi aşağı.
İnme şansımız yok. Bura 2 metreden fazla.
Harika ya. Şu an mutluluğumu kelimelerimden, konuşamamamdan anlamanızı istiyorum. Deniz kenarında yaşıyorsanız bir tane kano, bir tane tekne, bir tane fiber fark etmez. Mutlaka almalısınız. Gözlerim kapalı şu an Ünye'yi izliyorum.
Gözlerin kapalı mı izliyor?
Lan 1,5 saatten beri suyun içindeyiz. Adam yine sürmeyi öğrenemedi, yine öğrenemedi ya. <laughs>
Dur baba. Sakin ol.
Suyu dövüyorum şu an, sadece suyu dövüyorum.
Ya bırak suyu dövüyorum, bakma değil.
Evet, öğrendi biraz.
Nasıl?
Öğrendi maşallah maşallah.
İyi mi yavrum?
Evet, şurada tur gemileri var. Evet, çok iyi, çok iyi Beytullah. Dik vur, dik vur, dik vur. Heh, işte bu, işte bu. Sen bu işi yaptın kardeşim.
Hızlandık ya.
<laughs> Kendinden geçiyor sürerken var ya. <laughs>
<laughs> Süreceğim diye kendimden geçiyor değil mi?
Sürerken var ya arkadaşlar, kendinden geçiyor.
Dönelim baba.
Biraz dinlenelim ya. Şöyle biraz denize karşı.
Uzun köprüye gidemez miyim?
Hava kararır ya, şu an gidemeyiz. Yarın sabahki rota.
Uzun köprü yalı mevki.
Evet, Yalı mevkii.
Fok fok bile olabilir yani.
Şu karşıya gideceğiz. Yarın sabahtan çıkacağız gün doğumuyla. Kamerayı suya soktum. İnşallah sesimiz net geliyordur.
Ne kadar sıcak lan.
Oo.
Kano çok zevkli Emin. Senden bir yerde biz bunun profesyoneli oluruz birader.
Sezon bitiyor oğlum.
Bitsin. Kışın sürülmüyor mu?
Kışın da sürülür gerçi ama. Kışın böyle soğuk su geldi mi ıslatır, bizi sıkıntıya sokar.
Termal kıyafet giyeriz.
Bırak şimdi suyu, bırak. İşte bu. Oldu. Ah. Hiçbir ses yok ezan sesinden başka. Evet dostlar, şehrin ışıkları yandı. Akşam ezanı okundu. Hava çok az bir şekilde karardı. Yaklaşık 10 dakikada tamamen kararacağını düşünüyorum. Şu taraf bayağı karardı çünkü. Evet dostlar, havayı iyice batırdık. Videomuz bu kadardı. Yavaştan kıyıya doğru gidiyoruz. Kendinize dikkat edin.